Merhaba dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız ben de iyiyim. Yine dağların zirvesindeyim. Yine keçi gibi tırmanıyorum bakalım. Bugün neler göreceğiz. Şöyle güzelimsi bir dağın zirvesindeyim. Gezelim bakalım. Bugün neler göreceğiz. Önümüze neler çıkacak. Şöyle bu dağın yamacında aşağılara düşmeden şöyle yavaş yavaş gitmeye çalışayım bakalım. Hemen önüme şöyle bir değişik taşlar çıktı dostlar. Bakın. Dağın tam tepesinde çok değişik işaretler. Bunlar ne olabilir diye yaklaşalım. Hemen şu kayanın üstünde bir oyma var. Bakın. Şöyle kayanın tam üstünde çeşitli oymalar var ama burası uçurum. Şöyle aşağı doğru bir adım atmamız bile bizi hayatımızdan eder dostlar. O yüzden hemen şu yerlerimizi bir daha gözden geçirelim. Yer çok güzel. Ve ilk geldiğimde de kayaların hemen altında dikkat çeken bir yer vardı. Ona da bakacağız. Şöyle bir şu kayamızı bir inceleyelim bakalım. Evet. Hemen şu bir taşımız var. Altında da saklı bir kasa mıdır? Nasıl bir şeydir diye hemen şöyle bir yandan göstermeye çalışayım size arkadaşlar. Bakın. Taşın altında beyazımsı bir renk var. Horasan harcına çalar bir renk. Bu kayamızın tam altında hemen şöyle de bir Düzenek var yanında. Burası saklı, gizli bir küçük kasa, kasacık olabilme ihtimali var. İlk geldiğimde bayağı dikkatimi çekmişti. Bakalım üst taraflarında neler var. Burası bayağı yukarılara doğru çıkıyor ama yol var mı bilemiyorum. Çıkmaya çalışacağım. Şurada kademe kademe yerler var. Sanki eski insanların tepelerde ayın yaptığı yerlere benziyor. Şurası kapalı. Ama şurada da giriş yok. Hemen inelim bakalım. Nereden çıkabiliriz buraya diye düşünüyorum da arkadaşlar her taraf dağ taş. Eski insanlar böyle yerlerde nasıl yaşıyorlardı bilmiyorum. Hemen şöyle de bir kayamız var baya. Üstünde büyük bir çizik var. Bir kalp işareti gibi. Bakın hemen şöyle göstermeye çalışayım zirve bölümünü. Allah ne kadar şöyle enteresan bir yer. Bakın hemen şurası bir yermiş ama yıkılmış sanırım. Şöyle bir daha çıkalım. Evet, tam zirveyi bulduk. Şurası çok enteresan arkadaşlar. Bakın hemen şurası bir kapalı bir yer gibi gözüküyor. Şöyle bir değişik bir yer.
Değişik değişik kapaklar var burada. Dikkatimi çeken yerlerden bir tanesi de şurası. Bakın hemen şöyle enteresan bir giriş gibi gözüküyor ama en çok dikkat çeken yerlerden bir tanesi de şurası. Şöyle dikkatlice baktığınızda oyulmuş yeri görürsünüz. Kayadan oyulmuş bir mezar mı, bir giriş mi? Daha önce burayı ne amaçla kullanmışlar tabi bilemiyorum. İçine doğru bir gidelim bakalım. Bak. Şöyle enteresan bir yer. Biraz daha gittik mi tam uçurumun kenarına geliyoruz ama orada çok değişik şeyler var. Bakın şu taşın üstündeki oymayı görüyorsunuz. Müthiş bir yer. Ve en tepe. Tepeye çıktık ama bir de bunun inişi var. Bakalım nasıl ineceğiz. Kolay bir yol bulursak geldiğimiz yoldan inmeyeceğim. Oradan inmeye çalışacağım. Evet, şu anda tam zirvedeyiz. Şöyle bir de güzelim manzarası var. Bir görün. Evet, şimdi buradan inme zamanı. Her çıkışın bir inişi var. Şöyle bir geldiğim yol değil ama çıktığım yer başka. Şu anda inecek başka bir yer arıyorum. Daha rahat inebileceğim bir yer arıyorum dostlar. Burada değişik bir kayamız var. Bunu şöyle bir görün. Evet. Bir kaya kapama gibi gözüküyor. Tabi dostlar, bunları benzettiriyor da olabiliriz. Gerçek de olabilir. Doğal da olabilir. Her videomda söylüyorum. Bunlar hakkında bilgisi olan dostlarım videomun altına yazsınlar. Şuradan da inmeye çalışayım. Heh. Nihayet düz bir yer buldum. Şimdi aşağı doğru yolculuk başlasın bakalım.
Şurada bir ağaç var. Yılana benzettim. Küçük bir yılana benzettim. Kurumuş bir dal. Tabi bazen yılan da görüyoruz arkadaşlar ama tabi yılanlara zarar vermezsen onlar da sana zarar vermez. Yani yılan gördüğün zaman korkmanıza gerek yok. Ona bir zarar vermeseniz o da uzaktan sizi görüp çeker gider. Yoksa sizi takip etmez. Saldırmaya çalışmaz. Hemen şurada değişik kayalar var. Ona da bir göz atalım. Bak. Çok enteresan kayalar bir araya gelen değişik kaya türleri. Evet dostlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.